Bana da bakın. yirmi iki yıllık hasret bitti. Bana da bakın Fidan Hanım, buradayım.
Annem.
Fidan Hanım bana da bakın.
Maşallah.
Evet.
Maşallah.
Aşkı gördüğün mutluluk bize her şeye bedel.
Bana da bakın. Sevgi Hanım bana da bakın.
Vallahi en ufak bir ışık, en ufak bir söylentide kim nereye ne gösterdiyse hiçbir şey içimizde bırakmadık. Her tarafa koştuk. İşte Allahu Teala şimdi kısmet etti. Allah'a çok şükür.
Sağ olsun Ali Fuat Bey.
Yani elimizden gelen her şeyi yaptık ama demek ki kısmet yeniymiş ve çok mutluyuz. Allah'a çok şükür.
Kurban. Kurban olayım Yaradan'a. Ay. Kurban olayım Yaradan'a.
Doğuma da girdim. Evet girdim. Çocuğumu da gördüm.
Heyecanlı.
He, biraz da heye, aşırı heyecanlıydım yirmi iki yıldan sonra. Biraz da tansiyonum yükseldi oranın şeyinden, atmosferinden. Bir iki dakika başım döndü. Dinlendirdiler orada. Böyle bir şey geçti başımızdan. Çok şükür mutluyuz elhamdülillah.
Benimki de çok zorlu geçti ama onu karnıma düştükten sonra o kadar güzel geçti ki. Yani anlatılmaz. Gerçekten de yaşanır. Anlatılmaz ve gerçi Ali Fuat Bey'den de teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Sağ olsun. Hani önce Allah sonra onun ışığı. Mucizemizi bize verdi elimize çok şükür. Mutluyuz. yirmi iki yıldan sonra tabii. Mutluyuz elhamdülillah. Gördüm bayağı bir kötü oldu hatta doktorlar falan çıkaralım dedi. Gene de çıkmadı yani. O kadar mutluydu ki.
Bayılmadım aslında, kendimdeydim de başım döndü.
O kadar mutluydu ki hani şey yapmak istemedi yani. Çıkmak istemedi. Güzeldi ya. O da kızımıza bir anı kaldı. <laughs> Yine
Acıktı acıktı.
yemedi ya. Gel Cemil.
Şu olmazsa ben direkt dışarı. Ben artık arabaya getireceğim.
Hastamız bebek isteğiyle geldi. Aşağı yukarı yirmi iki yıldan beri çeşitli tedavilere rağmen çocuk sahibi olamama şikayetiyle başvurdu. Aşağı yukarı bir yıllık bir tedavi neticesinde beklenen, özlenen günlere kavuştuk ve çocuk sahibi oldu. Yani gebelik gerçekleşti ve bunun neticesinde doğum esnasında bu mutlu anı babanın da yaşaması için hep beraber doğum yaptırdık. Tabii aşırı heyecandan, aşırı stresten dolayı böyle biraz trajikomik bir olayla karşılaştık. Şöyle oldu, doğum sırasında tabii biz tamamen anne ve bebeğe fokuslanmışken bir anda babanın işte tansiyonu düştü, yüzü bembeyaz oldu. Arkadaşlar hemen ilk müdahaleye yatıp yere yatırdılar. Anne de bebek de doğmuştu o anda. Yani anne de bebek de o anda olaya en erken şekilde vakıf oldu. Tabii bu geçici bir tansiyon düşmesi, işte heyecandan kaynaklanan bir olaydı. E, gerekli müdahaleden sonra anne e, baba toparladı. Daha sonra kucağına aldı. İşte hep beraber bir fotoğraf çekildi. Güzel bir anı oldu. yirmi iki yıllık mutluluk bayılmayla sonlandı diye bir espri yaptık.